Peki bir Mido girdi hayatımıza Şeyma Subaşı'ndan sonra.
Ay <laughs> evet, evet.
E, Acun Ilıcalı ile Şeyma'yı tanıdık. Şeyma ile de e, Mido'yu tanıdık.
Mido'yu tanıdık.
E, şimdi Mido yeni bir aşka yelken açmış.
Evet.
İsrailli bir güzelle. E, V T R'miz var. Görüntümüz mü? V T R'mizi izleyelim.
Evet, evet. Tamam. Biz...
Mido'dan eski sevgilisi Şeyma Subaşı'na büyük şok. Evleniyorum. İyi ki Şeyma'dan kurtuldum. Şeyma Subaşı'nın Mido lakaplı milyarder Muhammed Alsalusi ile aşk yaşaması magazin gündeminde bomba etkisi yaratmıştı. Mido'nun sık sık Subaşı'na aldığı pahalı hediyeler günlerce magazin manşetlerini süslemiş ve deyim yerindeyse dudak uçuklatmıştı. Haziran ayında ikinci kez anne olacağını duyuran Subaşı kısa bir süre sonra yüksek stres nedeniyle bebeğini kaybetmişti. İkili sonrasında ilişkilerini toparlayamamıştı. Mido ile Şeyma Subaşı'nın ilişkisi bir buçuk yıl sürmüştü. Mart ayında ilişkilerini noktalamışlardı.
Ayrılıkta yaşadınız. Ee, sizden öğrenseydik işin aslında nasıl oldu?
Hayırlısı olsun ya. Yo, her işte hayır vardır. Ben ona inanıyorum. Hayırlısı böyleymiş. O yüzden böyle oldu.
Tekrar bir barışma olur mu? Çünkü bir küs bir barışıktı. Tekrar olmayacak mı?
Yok, olmayacak. Hayır.
Şeyma Mido ile ayrıldıklarını sosyal medya hesabından şu sözlerle duyurmuştu. Sizlerin de bildiği ve tanık olduğu gibi yaklaşık bir buçuk senedir Mido Alsalusi ile yaşadığımız birlikteliğimizi karşılıklı anlaşarak sonlandırma kararı aldık. Her ilişkide olabileceği gibi biz de yaşadığımız anlaşmazlıklar sonucu ilişkimizi sürdüremeyeceğimize karar verip saygı çerçevesinde yollarımızı ayırdık. Aldığımız bu karar ve yaşadığım hassas sürece siz değerli takipçilerim ve basın mensuplarından saygı ve anlayış rica ediyorum.
Tekrar bir barışma olur mu?
O yüzden böyle oldu.
Çünkü bir küs bir barışıktı. Tekrar olmayacak mı?
Yok, olmayacak. Hayır.
Ayrıldıktan sonra Şeyma Subaşı'nı çabuk unutan Mido bir ay sonra gönlünü İsrailli model Eden Polani'ye kaptırmıştı. Geçtiğimiz hafta Paris'te sevgilisiyle yemek yerken görülen Mido evlilik hazırlıklarına başlamış bile. Bir Türk tatilciyle ayaküstü sohbet eden Mido'nun Şeyma'dan iyi ki kurtuldum, Eden'le çok mutluyum, yakın zamanda evlenmeyi düşünüyoruz dediği öğrenildi.
Şeyma Subaşı ben onun malıyım demişti.
Evet, evet.
<laughs> Muhammed Alsalusi, e, namı diğer Mido hayatımıza girdi.
Mido. Evet.
E, şimdi yeni sevgilisiyle boy gösteriyor.
Şimdi evlenecekleri söyleniyor herhalde. E, Poli miydi kızın adı? Poli. Ya ben Mido'nun Poli ile evlenebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Eden Poloni.
Eden Poloni işte düşünmüyorum. Çünkü Mido popüler olmayı seviyor. Gündeme gelmeyi seviyor. E, haberleri çıktığında mutlu olan e, biri. Ondan sonra açıkçası e, bu e, ilişkide e, yani açıkçası Mido'nun bir ilişkide tek eşli yaşayabileceğini de inanmıyorum. Yani tek eşli bir e, biri olabileceği ihtimalini vermiyorum. Güvenilir bir karakter değil benim gözümde. Bir kere bunun altını çizelim.
Şeyma'yı severiz, sevmeyiz, seversiniz, sev, sev, sevmezsiniz. Ee, ben her ikisine karşı da aslında nötrüm. Ee, ama bu beyefendi, şunu da, şu da bir gerçek ki bu beyefendi Şeyma sayesinde e, Türkiye'de tanındı. Ee, Şeyma ile yaşadığı ilişki sayesinde gündeme geldi, gazetelere çıktı, haberleri yapıldı.
Tabii.
Yani o yüzden bir buçuk e, yılın sonunda Şeyma'dan kurtuldum, oh bitti gitti, çok mutluyum demesi de çok abes geldi bana. Çok çirkin ve çok ayıp geldi. Yani e, ikiniz de şimdi düşünüyorum, ikiniz de birbirinizle gezerken, dolaşır, dolaşırken, yemekler yerken, e, herkese hava atarken son derece mutluydunuz da e, şimdi mi e, harç bitti yapı paydos olunca mı kurtuldum diyorsun? Bu bir kere bir erkeğin duruşunu, nasıl bir karaktere sahip olduğunu gösteren bir cümledir.
Burada ama e, bizi ilgilendiren Mido olmamalı. Burada bizi ilgilendiren Şeyma'nın düştüğü durum olmalı bence. Eğer Mido bu kızla, İsrailli sevgilisiyle evlenecekse şunu sorgulamalıyız. Neden Şeyma Subaşı ile iki sene, iki buçuk sene e, yoğun bir şekilde bize geçirdikleri bir aşk yaşadı da Şeyma ile evlenmedi. İşte üç aydır, dört aydır tanıdı.
Mido evlenmez.
İşte evleneceklerse, ben de evleneceğini zannetmiyorum. E, ama şunu söyleyeyim, Şeyma ile de kimse evlenmez. Şeyma da koca bulamaz.
Neden?
Bulamaz çünkü bir şu duruma geldi Şeyma. Bak şu söz gerçek oldu Şeyma'da. Evlenecek kızlar var, eğlenilecek kızlar var.
Neden? Böyle çok partilediği için mi? Hani böyle partilere falan gittiği için mi?
Bunu araştırmaya falan hiç gerek yok ki. Zaten bize sürekli her gün delilleri sunuyordu, atıyordu. Her gün ben buyum, ben buyum, ben buyum, ben buyum. Bakın bu da bugün öğleden sonraki halim, bu işte akşam gece halim. Yani sürekli olarak kendisini partileyen bir kadın, partileyen bir kız, eğlencede, hiçbir zaman mutfakta filan böyle gördük mü? Evde bir şey yaparken, bir ev işi yaparken filan gördük mü? Bir ev kadını gibi gördük mü Şeyma'yı? Sürekli olarak Şeyma'nın o halini görünce ben e, bir genç bir erkek olsam mesela derim ki ya bu kadına ben para yetiştiremem. Bu benim sevgilim olsa, bu benim karım olsa ben bu kadınla nasıl baş ederim maddi olarak? İmkan yok. Yani banko soymam lazım benim Şeyma Subaşı'nı geçindirebilmem için, mutlu edebilmem için.
Öyle bir imaj mı bıraktı?
E, fazlasıyla, fazlasıyla.
Belki de öyle bir kız değil.
Nasıl öyle bir kız değil canım? Sürekli olarak paylaşımı o. Paylaşımlar, sosyal medyadaki paylaşımlar insanların kimliğidir artık. Böyle değerlendiriyor toplum. Yani insanların karakteridir, kimliğidir. İnsanların kalbini de nasıl bir insan olduğunu da paylaşımından anlıyor, anlayabiliyorsun.
Ama bu bir erkeğin de iyi ki Şeyma'dan kurtuldum demesi için de bir sebep değil.
Kim bilir neler çekti?
Ne çekmiş olabilir ki?
Nereden biliyor? Kim bilir neler çekti?
Ay ben ona katılmıyorum.
Nereden biliyorsun?
Bakın ben normalde...
Türkiye'de tukaka oldu mesela. Komşu ülke Türkiye'de bir Müslüman ülke. O da Mısırlı Müslüman. Ben dedi Türkiye'de onun yüzünden kötü tanındım dedi. Türkiye'de dolandırıcı yerine koydu insanlar beni dedi.
Sorguluyorduk. Ben de sorguladım. Bu, bu çocuk bu parayı nereden buluyor diye. Bu çocuk Şeyma'yı, bizim kızımız olduğu için Şeyma, yani Türk olduğu için Şeyma'yı kolladık.
Evet. Evet.
Bu çocuk bu parayı nereden buluyor diye. Çocuğa yapmadığımız kalmadı. Ofislerine kadar araştırdık Miami'deki filan. Çocuk ondan sonra isyan etti. Ben Mido'nun malıyım deyince ben bıraktım artık yani. Bu nedir ya? Bu ne bayağılıktır? Bu ne? Yani bir Türkiye'den yetişmiş bir kız gidiyor sevgilisi için ben bilmem neyim diyor.
Şeyma,
Bizim örf adetlerimiz nerede ya?
yani Şeyma nasıl bu kadar bu adamı birdenbire ciddiye, bu kadar ciddiye aldı? Yani normalde profiline ba- baktığım zaman ben, yani ne kadar tanınırsa tanınsın, ne kadar zengin olursa olsun, yani benim için e, çok fazla e, bir şey ifade etmiyor. Cümle bile kurmak istem, yani çok fazla cümle bile kurmak istemiyorum e, Mido için. Yani çünkü güvenilir değil. Güvenilir bir profili yok Mido'nun.
Ben o, o, o söylediğine katılmıyorum. Yani o e, Mido'nun güvenilir profili olup olmaması değil de burada Şeyma'nın yaptıklarını sorgulamamız gerekir bence.
Ne yapmış olabilir?
Neden bu kadar neden bu kadar teslim oldu mesela bu çocuğa? Neden bu kadar e, onunla e, ön plana çıktı sürekli olarak? Kavgalarıyla, her şeyiyle, yani ara sıra Acun'u da araya koyuyordu. Acun da ona gitti, şeyde ev tuttu mesela. İspanya'da o adada ev tuttu. Mido'dan ayrıldığı zaman destek oldu Şeyma'ya. Sonra tekrar Mido'yla barıştı. Tekrar Miami'ye döndü. Yani garip garip şeyler ve kavgalarını da gördük sosyal medyada.
Ya şimdi ne olursa olsun, hani ne olmuş olursa olsun, kurtuldum kelimesine takıldım ben ve iliş, bir buçuk yıl ilişki yaşadığım bir kadın için bu tarz bir konuşma yapan bir erkeğe benim de çok fazla kuracağım bir cümle zaten olamaz.
Ne çektiğini nereden biliyorsun Mido'nun? Şeyma'nın ne çektirdiğini nereden biliyorsun?
Ya ne çekerse çeksin kol kırılır, yani içinde kalır.
Olur mu öyle şey?
O zaman bir buçuk yıl birlikte olmasaydı.
Kalmaz. Kalmaz. Kol kırılır ya, kol kırılır yani içinde kalmaz.
Zorlama, zorlama o oldu bu kız bununla.
Çocuk kendisini ifade etmek istiyor. Çünkü çok yanlış tanındı burada. Çok yanlış tanındı. Çok yanlış tanındı.
Yani kimse kimseyi zorla bir ilişkiyi e, hani yaşasın diye zorlamadı. İki taraflı yaşandı bu ilişki.
Bilemiyoruz, onu bilemiyoruz, onu bilemiyoruz. Kim, kim kimi nasıl zorladı?
Ne, neye zor, ne yapacak ki?
Bilemiyoruz onu işte, onu o kadarını bilemiyoruz.
Vallahi ben de bilemiyorum ama benim baktığım...
Şeyma Hanım açıklasın. Şeyma Hanım da burada gazetecilerin karşısına geçtiği zaman, programlara falan katıldığı zaman öyle bir konuşuyor ki. Ben de hak veriyorum ona. Öyle bir konuşuyor ki. Öyle bir et, hatip ki, iyi bir hatip ya Şeyma. Yani uygulamada sıfır ama hatiplikte bu, bu da, bunu da incelesinler, bunu da incelesinler hakikaten.
Sen ne düşünüyorsun Didem? Sen ne düşünüyorsun?
Ya Mido'nun karakteri hakkında bir şey söyleyemem tabii. Çünkü bize gösterilen tek şey onun aldığı pahalı hediyelerdi.
Ha.
Çocuğun karakterine yönelik hiçbir şey paylaşılmadı.
Tamam.
Bak bir daha söyle.
Sadece lüks hediyelerini gördük.
Bize göster. Bak
Aldığı
Gördün.
bak kim gösterdi onları bize?
foto...
Tamam, bu kurtuldum
Kim kim?
Şeyma,
kelimesi.
Şeyma gösterdi.
yani gözümüze sokulan şey
Kurtuldum kelimesi ne?
Ha bak bak.
Mido'nun imkanlarıydı.
Benim sevgilimin bunları var.
Yani bu kadar.
Yani e, Şeyma ne yapmaya çalıştı? Böyle yaparak o zaman.
Şeyma'nın kendi tipik Şeyma Su e, şeyini ortaya koydu. Karakterini ortaya koydu. İsteyerek ya da istemeyerek, elinde olmayarak ya da e, ballı börek çok isteyerek onları paylaştı. Sürekli olarak paylaştı. Şeyma bazen kendisine fren koyamıyor. Ben onu da düşünüyorum. Mesela o şehitlerin gecesinde filan, o şehitler olduğu zaman filan gece doğum günü yapması, parti yapması filan, aslında öyle olması, öyle yapmasının yanlış olduğunu o da biliyor. O da biliyor ama frenleyemiyor kendini. Eli gidiyor, otomatik olarak gidiyor eli paylaşmaya. Bir yandan dans ediyor, bir yandan paylaşıyordu.
Ama şimdi biz Şeyma'nın, Şeyma ile Mido ilişkisini konuşmuyoruz ki.
Öyleydi yani.
E, Mido'nun başka bir kadınla olan ilişkisini konuşuyoruz. Yani biz şu an Şeyma'yı konuşmuyoruz ki. Mido bir başka kızla e, evlilik e, planlıyor, evlilik yapıyor
Ve çok kısa süredir
Mido kim ya?
çok
bir arada
Mido kim
kısa sürede.
olduğu bir.
ya?
Çok kısa sürede.
Mido kim ya?
Yani biz şu an Şeyma'yı konuşmuyoruz.
Mido kim Allah aşkına? Mido'yu niye Mido'yu niye getirdik buraya? Niye aldık akışa? Şeyma'dan dolayı aldık.
E Şeyma'dan dolayı aldık ama o zaman yani bu evleniyorum kelimesi Mido'nun şimdi Şeyma'ya da kurtuldum demesi hoş mu oldu?
Mi, mi, yani Mido kim?
Olmadı. Bak ben bilemem. Şeyma iyidir kötüdür, seversiniz sevmezsiniz ama ben hiçbir erkeğin ilişkisini bittikten sonra arkasından e, konuşmasını, bu şekilde konuşmasını ha, konuşmasına uygun bulmuyorum.
Bravo. Tam bunu söyleyecektim. Evet. Ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın.
Ne yaşanırsa yaşansın. Sonuçta her iki tarafın isteğiyle bu ilişki yaşandı. İyisiyle kötüsüyle kol kırılıp yerin içinde kalınacaktı. Böyle bir şey hayır olmaz.
Ya Allah aşkına peki peki o zaman önce şunu söyle, ben Mido'nun malıyım lafı nedir ya? Onu eleştirmiyorsun. Gidiyorsun elin e, olur mu öyle şey?
Ama şu anki konumuz o değil ki. Onu zaten zamanda eleştirildi.
Olur mu?
Zamanda eleştirilerimizi yaptık.
Olur mu öyle şey?
Şu anki konumuz bu.
Olur mu Ondan dolayı ondan dolayı bunu söylüyor bu çocuk.
Şeyma'yı yatırmıyoruz masaya.
Ondan dolayı öyle bir e, zirve yapmış karakterde bir kadından olumsuz olarak kurtulduğu için kadın bu lafı söylüyor.
Ya zaten Şeyma şey
Ben onun malıyım. Ben onun malıyım dediği zaman Mido'yu hangi gözle görüyorsun? Ben onun malıyım diyor Şeyma. Mido'yu hangi gözle görüyorsun?
Şeyma zaten Şeyma zaten Türkiye'de çok fazla, estağfurullah.
Nasıl bir insan olarak görüyorsun? Kadın alıp satan, affedersiniz, kadın tüccarı bir adam gibi. Ben, öyle de göre öyle diyor.
Ay Allah korusun.
Ben onun malıyım diyor. O, o manayı da çekilebilir.
Diyecekti. O onu kendince bence
Ben de ben de Mido olsam,
Kendince.
yanlış yanlış bir cümle kurdu
ben de olsam,
Şimdi
orada.
Mido olsam
Şeyma'nın zaten Türkiye'de her yaptığı hareket, her yaptığı konuşma zaten çok tartışılıyor.
Evet.
Tartışmaya açık yani kız.
Ve o da bunu bilerek yapıyor zaten.
Ya o zaman ya bilerek yapıyor ya gerçekten bilmeden yapıyor.
Evet. Ben bilerek yaptığını düşünüyorum.
Bilemiyorum, o kadarını bilemiyorum. Kendisini o kadar yakın tanımıyorum ama e, şartlar ne olursa olsun e, bence zeki bir kız.
Zeki buluyorum yani. Sizce zeki bir kız değil mi? Bence son derece zeki bir kız.
Zeki ve şanslı bir kız. Bak sadece zeka yetmez bu hayatta.
Tabii o da doğru.
Şans, şanslı
Evet.
ben onun
da olman <laughs>
Evet.
şu anda şu anda
gerekiyor.
Doğru.
hayatında büyük inişler içinde olduğuna inanıyorum Şeyma Subaşı'nın. Son sekiz on aydır Şeyma Subaşı'nın hiçbir böyle zirve bir paylaşımı yok. Görmüyoruz. Sosyal ben sosyal medya yönetiyorum. Hiçbir şey şekilde Bana post olacak bir paylaşım yapmıyor.
Çünkü o kadar çıtayı yüksek gösterdi ki bize.
Demek ki hayır hayır demek ki hayatında büyük dramlar var. Büyük dramlar var. Kendi derdiyle uğraşıyor. İşte öyle öyle gösterirsen, öyle çıkarsan böyle parasız pulsuz da kalırsın.
Geçtiğimiz gün.
Parasız pulsuz kaldığına da inanıyorum.
Geçtiğimiz gün Afrika'ya gitmişlerdi değil mi çocuklara?
O bence e, yatsın kalksın boşandığı eşine dua etsin. Onun bir desteğiydi o. Bir, o, o ciddi bir organizasyondu. Bu organizasyona katılırsan imajını kurtarırsın, imajı, imajını düzeltirsin diye boşandığı e, eşinin, bütün boşandıkları, boşandığı eşlerine destek olan Acun'un ona bir organizasyonuydu o. Bir arkadaşının yaptığı bir e, şeye soktu onu. İyilik hareketine soktu. Kızıyla beraber gitmesi de onu gösteriyor.
Çok da iyi yaptı.
Yoksa Şeyma kızını alıp da Afrika'ya gidebilir mi Acun'un izni olmadan? Mümkün mü?
Yani
Tabii ki gidemez.
Aşı maşı bir sürü şey oluyorsun oraya giderken.
Tabii.
O kız, küçücük çocuğa aşı yapılacak. Babasının izni olmadan gidebilir mi? Elbette ki boşandığı eşinin, Acun Ilıcalı'nın bir desteğiydi ona. P R'ını düzeltmek için.
helal olsun Acun Ilıcalı'ya da. Yani gerçekten bu eski eşlerine karşı e, mesela
Tabii.
Çok iyi bir baba.
bir Özcan Deniz örneği var görüyoruz. Bir de Acun Ilıcalı örneği var görüyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Boşanmış olmuş.
Özcan da düzelecektir ya.
Ya olabilir. Evet,
İnşallah düzelsin
Düzeleceğine inanıyorum. İnşallah, inşallah
düzelecek, düzelecek.
yani, o da düzelsin.
düzelir. Düzelecektir, inanıyorum ya.
E düzelecek ki işte o da bir demek ki bunalımda belki bir psikolojisi bozulmuş da olabiliyor ya, hepimizin olabiliyor.
Düzelecektir yani. İnşallah düzelir, düzelecektir. Başka yol yok çünkü.
Yani gerekirse yardım alsın, destek alsın değil mi? Yani sonuç itibariyle çok kıymetli bir sanatçı Türkiye için. Ee, biz onu güzel yine projeleriyle görelim, filmleriyle görelim. Romantik filmlerin prensi o
Evet. Şarkıları, filmi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yakında Şeyma yeni sevgilisiyle çıkar piyasaya.
Ben zannetmiyorum.
diyorsun.
Öyle bir erkek zannetmiyorum.
Yeni fotoğrafı gelecek.
Aa,
Öyle mi?
Çok yakın zamanda.
bu haberin e, bu haberin arkasına mı?
Demişti dersiniz. Altta kalır mı?
Kalmayacak.
Şeyma Subaşı bu kadar akıllı bir kız.
Kalmayacak. Ama altta kalmayacak diye de hayır, o akıllılık değil.
Doğru zamanı bekler, çıkar.
Yani işte altta kalmayacak diye de e, zamansız bir paylaşım yapması yine ona kan kaybettirir.
Doğru. Yani onun
Anlatabiliyor muyum? Ha.
Şeyma
zamanlamasını iyi
Ha.
Subaşı'nın sevgilileri oluyordur ama adamlar paylaşılmak istemiyordur.
ayarlaması lazım. Peki.
Bunu da unutmayın. Bir tanesi de Hakan Sabancı'ydı.
Aa.
Onunla paylaşılmak istemiyorlar.
Peki konuşmaya devam edeceğiz ama önce reklamlar.
Evet, benim bu arada e, Şeyma'ya söylemek istediğim şeyler var. Çünkü Türkiye'nin en çok izlenen e, bu programında inanıyorum ki buradaki konuştuğumuz şeyler Şeyma'nın kulağına gidecektir, dikkatini de çekecektir.
İzliyor bizi, izliyor, izliyor.
E, ben de bir ablası olarak bir tavsiyede bulunmak istiyorum Şeyma'ya.
Bulur tabii.
Şeyma'cığım, bu gençlik güzellik gelip geçecek. Hiç kimse gençliğine ve güzelliğine güvenmesin. Ne bir erkeğin malı ol, ne de bir erkeğin e, kendisini e, konfor alanı olarak seç kendine. Yani aklını başına topla. Ne zengin birini e, bulmak, ona sırtını e, dayamak yerine ayaklarının üstünde dur, kendini geliştir. Sonuçta bir evladım var, bir kız çocuğu e, çocuğun var ve bu artık bebek değil, büyüdü.
Her şeyin farkında. Yani ister benim söyleyeceklerimi dinlersin, ister dinlemezsin ama ben bir ablan olarak bunu söyleme ihtiyacı hissettim kendisine.
Dinlerse, dinlerse ona faydası olur.
Toparlaması lazım. Faydası olur, evet.
Tabii.
Peki devam edelim.